Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşan Başbakan Ünal Üstel, Yeniden Doğuş Partisi Yüksek İstişare Kurulu adını verdiği toplantısında hükümetten çekilme yönünde tavsiye kararı almasıyla ilgili açıklamaların partinin kendisini ilgilendirdiğini, Parti Başkanı Erhan Arıklı'nın kendileriyle hükümet etmeye devam ettiğini söyledi. Y D P Genel Başkanı, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Y D P genişletilmiş Parti Meclisi'nin hükümetten çekilme kararına işaret ederek insan hayatına dokunan bir icraatımız yoksa bu yolları Ercan'ı başkaları da yapardı ama sen partililere ne verdin? İstihdam yapamıyoruz, vatandaşlıklarda sorun çıkıyor, izinler verilemiyor, hakkı olanlar dahi bu dönemde yapılamıyor dedi. Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, seyrüsefere yapılan zammın hem yasaya hem de anayasaya aykırı olduğunu söyledi. Yeni yıl zamlarla başladı. Ehliyet harçları, seyrüsefer ve temel tüketim kalemlerine gelen yüksek oranlı artışlar halkın tepkisine yol açtı. Vatandaşlar özellikle elektrik faturalarını sosyal medyada paylaşarak tepki gösterdi.